Bazı yevmiye kayıtlarının, örneğin maaş yevmiyesi kayıtları gibi, sadece belirlenen kullanıcılar tarafından görünmesi istendiğinde isteğe bağlı olarak kullanılan yevmiye güvenliği eklentisi kurularak yevmiye bazında yapılandırılıp kısıtlama sağlanabilir. Kurulum yapıldıktan sonra muhasebe, yapılandırma, yevmiyeler üzerinden kısıtlama yapılmak istenen yevmiyenin gelişmiş ayarlar bölümünde eğer sadece düzenleme kısıtlaması yapılmak isteniyorsa bu tür seçilip düzenleme yapılacak olan kullanıcılar, eğer tamamen kayıtları görmemeleri isteniyorsa bu tür seçilip yetkili kullanıcılar seçilir. Seçimlerde admin kullanıcısında mutlaka seçilmesi destek hizmetinin aksamamasını sağlayacaktır. Kısıtlamanın yevmiye türü satış, satın alma, kasa, banka olan yevmiyeler için yapılması akışta ciddi sorunlar doğuracağı için tavsiye edilmez. Kısıtlı kullanıcılarda görmedikleri yevmiye kayıtları sebebiyle mali ve finansal raporlamada farklar oluşacağı unutulmamalı, bu tür raporlama görevi bulunan kullanıcılara mutlaka yetki sağlanmalıdır.